Bugün arkadaşımla oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hadi gel. Gidelim. Ama yazmadan olmuyor tabii. Gel bakalım Osmancık. <laughs> Gel gel. Gel. Şöyle hemen o bir şey dedi yazalım. Gel. Gel arkadaşım. Gel bir şehri turlayalım. Gel hadi bir şehri turlayalım biz. Hadi gel bakalım savaş yapak. Osmancık gel hadi. Savaş başlıyor, hadi gel Osman. Geldi. Çok zor bir yarışma olacak. Yenebiliriz inşallah. Osmancık yerinde duramıyor. Çok seviniyor. Başladık. Başladık, şu an saldırı yapıyor bize. Hacker. Hacker'ı hiç sevmem ama. Ama bazen de severim. Keşke güzel bir hesabım olsa. Çok kötü hesabım var ama. Eski hesabım keşke alabilsem, çalındı. Osmancık, Osmancık savaşıyor. Ben de savaşıyorum. Çok güzel bir video olacak. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel bir savaş oluyor. Yeneceğiz. Çok güzel. Çok iyi. Easy boy kazandı. Bakalım bize ne verecek. Çok güzel bir şey verdi bize. Hemen bunu evime koymalıyım. O yüzden evime gidiyorum. Osmancık da orada. Evime geldim arkadaşlar. Burası benim evim. İnşaya giriyoruz. Ödül sınırlı. Ödüller. Geliştirmeler. Geliştirmede de yok. Acaba bu nerede ya? Ha, bize şey vermiş. beş dakikalığına. Admin şeyi. Biz gidiyorum Osmancık'ın yanına. Konuşsun bakalım. Hadi bakalım Osmancık.
Osmancık. Herkese selam diyor. Ben Numan diyor. Ama ben ona Osmancık diyorum. Bana bir şeyler diyor. Hadi ben gidiyorum Osmancık. Nasılsınız diyor. İyi misiniz diyor. Hadi. Hadi gel bakalım Osmancık. Başlayalım hadi gel. Konumuz diyor. Konumuz life diyor. Çok güzel bir okuma yazması var. Aynen Roblox oynuyoruz. Sanki bilmiyoruz. Gel. Gel hadi bakalım. Osmancık. Ha bu arada arkadaş bir milyon abone olmuş da onu söylüyor. Hadi gelin. Hadi gel kanka. Görüşürüz diyor. Hadi gel gezelim. Osmancık'ın şeyi yavaştı biraz. İsmini Numan koymuş ama ben ona Abuzittin veya Osmancık diyorum. Videomuz bu kadardı. Şaka şaka. Biraz abone kasmalıyız. yüz milyon olacağım. O yüzden ben gidiyorum. yüz milyon abone olacağım. yüz milyon diyorum. Trilyon olacağım. yüz trilyon olacağım. O yüzden stüdyoma giriyorum. otuz bir trilyon abonem birikmiş. Çok güzel. Hemen alıyorum abonemi. yüz trilyon oldum arkadaşlar. Kendimi çok güzel hissediyorum arkadaşlar. Telefonum da çok güzel. Bakın. Arkadaşım bile çok beğenmiş. Böyle bir şehri turladık, gezdik. Sizi çok sevdik arkadaşlar. Şu anda sizi video çekiyoruz. Ve görüşürüz.